Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick for Backs'in üçüncü bölümünü çekiyorum. Tabi şu ben toplu kısmından P U B G ve korku oyunu seçmiştim. dört kişi P U B G'yi seçmişti. Ama böyle bir hata oldu. Tam P U B G çekecekken gördüğünüz gibi P U B G'yi upgrade'lemem gerekti ve şu an upgrade'leniyor. Yarına getirebilirim. Ve şu an alev silahım var. Yarına getirebilirim P U B G videosunu. Ama gerçekten özür dilerim. Yani elimden gelen bir şey değil. Onun ben bitmesini bekleyemem. Bekleyemezdim. Gece olur ve gece çekemem. Ve oyunumuza başladık. Ana iki bina. <laughs> İkiye geldi lan bura bana. Şu an bu yıllarda. Obaley. Selam kardeş. O ne lan? Adam sniper'cı. Arkadaşlar ben bir taktik videosu göstermiştim. Onu yapacağım. Ee, bir shorts videomda gösterdim. Hayır. Sen değil. Aç. Zaten shorts videomda gösterdim. Görürsünüz. Belki göz atarsınız. Çık. Hayır olmuyor. Yapamıyorum. Çiu. Çiu. Heh. Yapamadım. Ha! Çiu. Hayır lan, yukarı yukarı. Aa! Hayır. Hayır. Kaptır kaptır kaptır. Helikopter. Helikopter kendi kendine gidiyor. Kalk ejderhalar. Gidin buradan. Lan ne var, sizi yakarım ha. Anam o da beni yakıyor. Git lan şuradan. Tamamdır. Kimdi lan benim helikopterimi vuran? Ejderhalardı galiba. Hayır. Oyunun. Kazanıyorlar. Hayır. Merhaba. Sıkıştım. Şak. Dur mermi. Bunun mermisi yok ki. Sniper'cısın ha? Al sniper. Tarıyorlar. Nereye gitti lan?
Öl. Heh. Ölmüyor ne? C. Mahmut Redri ne lan? Senin adına ben. Daha düzgün bir ad yok muydu kardeşim? Al bunu ye. Nerede? Orada yine sniper'cılığı yapıyor Kerem kardeşimiz.
Ребята.
Hayır. Hayır. Heh, geldim arkadaşlar ve çık ya çık. Az önce reklam geldi, her şeyin içine etti ya. Sniper'cı var. Kerem. Sen de tehlikedesin. Ölebilirsin. Niye aptal gibi orada bekliyorsun ki adam? Adam ölmekten kurtuldu ve öldü. Kerem orada. Kerem. Hayır, bunun adı Kerem değil. Mahnit. Çiu. Bay bay Kerem. Lan. Korktum oğlum, aptal mısın? Ne ateş ediyorsun bana? Orada yeni bir adam daha var. Kerem Mami. Anam saklan. Direğin arkasına saklan. Anam. Çiu. Altındakini kıracağım. Kırıl. Kırıl. İyi, adam düştü. Adam düşürdüm. Anam. Hayır. Ya Kerem'i unuttum. Nereden ateş etti lan? Ya. Ulan Kerem. Ulan Kerem. Çiu. Revert. Tamam anladım. Easy peasy'sin Kerem. Anam anam adam vuracak. Orada ins adam var. Çiu. Vuramadım. Çiu vuramadım. Kerem yükseliyor. Anam Kerem. Kerem git şuradan. Adam yemin içmiş lan beni öldürmeye. Bırakmıyor. Çiu. <laughs> Öldü. Kerem.
Kerem intihar etti. Hayır Kerem, seni daha çok öldürecektim. Hayır. Evet. Ruskimiz var burada. Vuralım Ruski. Ben de tarıyorum. Ana. Player doksan dört, ben bunu unutmam. Ben bunu unutmam. Ana. Unuttum, öldüm çünkü. Saklan. Ay! Yanlış taraf. İnşallah. Hayır, hayır, hayır. Anam vurdu. Vurmayın daha benim helikopterimi. Yeah. Lan yeni kurtulmuştum. Ay ben böyle işin. Helikopter. Kopter. Aa, kopterimi öldürdüler. Gelmiyor kopter. Ne oldu bu adamlara ya? Gel buraya kopter. Gelin la, binin binin götüreyim sizi. Gelin la, gel gel gel. Lan öleceğiz, bin. Size biniyorum. Ateş ediyorlar. Kaç. Le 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 le. Bu bölümde savaşmadık. Onu fark ettim. Dur bakalım. Bunu uzun yapacağım. Evet. Adam çok hızlı yetişti. Lan arabadan şey atıyor ya adam. Uçak versus araba. <laughs> Nasıl demişti ya. Hadi. Öl. Selam kardeş. Helikopterle adam öldürdüm ya. Fıy, dur şu arkadaşı oradan in, oradan kurtulalım. Geliyorum kardeş. Dert etme, gel. Gel sen çıkarayım. Ha, Kerem geldi. Anam anam mini kanlı Kerem. Kerem Yılmaz. Kerem Yılmaz. Kerem Yılmaz. Hayır arkadaşlar, Kerem Yılmaz'la kapışıyorum şu an. Öldüm aptal Kerem. Hayır. Aa! Yine hata oldu. Ne yaptınız bu arabaya? Hayır, düşüyor. Helikopter. Aa! Bu ne lan? Aa!
O nerede kız? Umarım üstü peşimden atlamadı değil mi lan o? Ne vurdu lan bana? Ha, kaktüs. Kaktüs atlamış arkamda. Arkamda atlamış ya aptal. Kamera. Kam ne yaptınız kamera? Lan ne yaptınız kameraya? Kamera tutmuyor. Aa, sonsuzluk. Arkadaşlar bakın, sonsuzluğu buldum oyunda. Sonsuz. Ya ne yaptınız buna ya? Dur bir şey diyeceğim. Bakalım bunu fırlatınca nasıl görünüyor? Şlok. Şlap. Gitti. Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde bu oyunda ev yapacağım kendime. Bay bay.